Üzerindeki bombanın patlaması halinde 100 metrelik alana kadar etkili olacaktır.
Türkoğlu, sen bombacının dikkatini dağıtacaksın. Ezgi, sen de adamı etkisiz hale getireceksin.
Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak!
Ben bir kızın patlamasını istiyorum. Kız puf, yok oluyor.
Kendi kendine planlar yapıyorsun.
Senden haber bekliyorum.
Riske girme. Uygun zaman kolla.
Bazen aradığın en önemli şey hiç düşünmediğin bir yerde ve karşında durur.
Eski birader o.
Yanındaki kim abi?
Fahrettin Başkan.
Böyle önemli bir operasyon.
Bak Türkoğlu, deşifre olma.
Silahlı saldırı, yaralı var.
Allah aşkına. Çabuk.
Kimler yaptı bunu?
İngiliz ajan Amy Jones Ivan'a yaptırdı bunu. Habtor da operasyonun bir parçası.
Bir daha geride adam bırakırsan sakın gelme bu eve demişti. Ben ondan sonra geride hiçbir arkadaşımı bırakmadım dedi.
Sipahi yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.